Evet, tekrar herkese merhaba. kırk üçten devam edelim iki bin on üç Y D S'mize. Ee, burada bir metin var ve bu metni okuyup çevirdikten sonra onunla ilgili sorularımız var. Onları cevaplayacağız. Önce bir okuyalım, anlayalım ne diyor. Cümle cümle okuyup hemen direkt çevireceğim. Sonuna kadar okumayıp. La isla de Pascua es una isla volcánica ubicada a unos tres mil kilómetros de Chile. Paskalya Adası Çile'ye üç bin kilometre, yaklaşık üç bin kilometre e, mesafesinde, değil mi? A unos o mesafeyi veriyordu. Mesafesinde yerleşmiş veya orada bulunan volkanik bir adadır diyor. Fue descubierta por un grupo de marineros europeos que casualmente coincidieron con la Semana Santa y la denominaron Isla de Pascua. Fue descubierta, keşfedildi. A olmasının sebebi la isla, değil mi? E, por un grupo de marineros, Avrupalı denizciler tarafından keşfedildi. Que casualmente coincidieron con la Semana Santa. Tesadüfen e, Azizler Haftası'na denk gelen, e, tesadüfen o haftaya denk gelmişler, e, Azizler Haftası'na. Y la denominaron, la dedi gene şey gidiyor, adaya gidiyor, isla. La denominaron Isla de Pascua ve onu Paskalya Adası diye adlandırdılar veya ona o ismi verdiler. El primer científico al que le interesaron sus estatuas gigantes y el que dio a conocerlas fue el etnólogo noruego Thor Heyerdahl. Ee, ilk bilim adamı, değil mi? El primer científico, ilk bilim adamı ki onun ilgisini çekmişti. Ne? İşte muazzam estatua, heykeller. Muazzam heykellerin, heykellerin ilgisini çektiği ilk bilim adamı. E, y el que dio a conocerlas ve bunların tanınmasına sebep olan fue el etnolog, Norveçli etnolog Thor Heyerdahl. E, şöyle toparlayabiliriz cümleyi. Biraz Türkçeleştirerek yapayım. İşte Thor Heyerdahl, etnolog olan Thor Heyerdahl onları tanınmasına sebep oldu ve onların ilgisini o muazzam heykeller çekmiş idi. En su libro Aku Aku, publicado en mil novecientos cincuenta y ocho, mencionaba que había investigado las novecientas setenta y cuatro esculturas colocadas sobre plataformas en varias partes de la isla.
En su libro Aku Aku, Aku Aku isimli kitabında, ki bu kitap bin dokuz yüz elli sekiz yılında yayınlanmış. Um, mencionaba que había investigado, sondan gelsek galiba daha iyi olacak. Ee, adanın farklı yerlerinde platformlar üzerinde yerleştirilmiş dokuz yüz yetmiş dört heykeli araştırmış olduğuna bu kitabında belirtmiş. bin dokuz yüz elli sekiz yılında yayınlanan Aku Aku kitabında. Esas que contemplaban orgullosamente el mar tenían una altura de veinte metros y pesaban unas cincuenta toneladas. Bunlar esas şimdi şeylere gidiyor, e, heykellere gidiyor, las esculturas que contemplaban orgullosamente al mar. E, denize doğru bakan, denize hatta ihtişamla, değil mi, gururla bakan, o contemplar. Tienen una altura, pardon, tenían una altura de veinte metros, yirmi metre yüksekliğindeydiler. Y pesar, pesar fiili ağırlığında olmak hatırlarsanız, pesaban unas cincuenta toneladas ve yaklaşık elli ton ağırlığındaydılar. Evet, ilginçtir. Hakikaten bütün heykeller, e, Paskalya Adası'ndaki bütün heykellerin yüzü denize doğrudur. Enteresan bir bilgi. Thor Heyerdahl también investigó las tradiciones de los Rapa Nui, los indígenas de la isla, y por la autenticidad de la lengua de los epígrafes que habían sido ignorados por los misioneros cristianos, descubrió que los que habían creado esas efigies misteriosas no eran los antecesores de los Rapa Nui. Çok uzun bir cümle. Parça parça gideceğim. Thor Heyerdahl e, ayrıca Rapa Nui'lerin, ki bunlar los indígenas de la isla, adanın yerlileri olan Rapa Nui'lerin e, geleneklerini araştırıyor üstelik. Y por la autenticidad de la lengua, e, bu Rapa Nui yerli halkın e, orijinal değişik dilleri, yani çok kendine has, auten, autentik, otantik dediğimiz, değil mi? Kendine has, kendine özgü dillerinden dolayı por, pardon yanlış bağladım. Epigraf yazım, yazıtların, oradaki yazıtların kendine özgü olan dilinden dolayı ki bu yazıtlar epigraf que habían sido ignorados por los misioneros cristianos. Hristiyan misyonerler tarafından göz ardı edilen, çok da dikkat edilmeyen, ignorado, Hristiyan misyonerleri tarafından çok da e, dikkate alınmayan, e, Biraz böyle göz ardı edilmiş olan yazıtların kendine ait olan, kendine has dilleri yüzünden descubrió, keşfediyor ki los que habían creado esas efigies misteriosas, bu e, gizemli resimleri, gizemli yazıt da olabilir. Bu efihe ve epigraf aynı e, anlama gelebilir. Çok böyle birbirinden çok çok farklı kelimeler değil gibi geldi bana. Bunları e, yaratan, yapan kişilerin no eran los antecesores de los Rapanuilerin e, ataları, Rapa Nui'lerden, Rapa Nui'lerin ataları değildi diyor. Tesadüfen bunu keşfediyor. Yani özetleyecek olursak orada yazıtlar var ve gelen Hristiyan e, misyonerler çok dikkat etmiyor bu yazıtlara. Thor gidiyor, bu yazıtları biraz inceliyor ve onların e, kendine has özgün olan e, yazım dili veyahut da işte şekillerinden dolayı fark ediyor ki oradaki Rapa Nui yerlileriyle hiçbir alakaları yok. Demek ki Rapa Nui'leri, Rapa Nui'ler bunları yapmamış. Kısacası bu. Şurada sekiz satır yazıyor. Özet bu. Se observa que habían sido producidas por medios primitivos en las canteras que estaban muy lejos de la orilla. Gözlemleniyor ki, gözlemlen, evet gözlemlenmişti ki diyebiliriz Türkçe'de. Gözlemleniyor ki, gene sondan gelirsem, kıyıya oldukça uzak değil mi? Muy, çok uzak bulunan cantera dediği taş ocakları, taş ocaklarında e, ilkel araçlarla yapıldığı, üretildiği gözlemleniyor. Lo más interesante era que algunas no se habían comple- completado y habían sido abandonadas por sus artistas por alguna razón no desvelada. Lo más interesante, en ilginç olanı da şu ki, diyor değil mi? Era, bazıları no se habían completado, tamamlanmamış, y habían sido abandonado ve terk edilmiş bırakılmış sanatçıları tarafından por alguna razón no desvelada, bilinmeyen bir sebeple veya bilinmeyen bir sebep yüzünden. Orayı zaten nereden bilecekler. Metnimiz bu. Metin çok zor değil gibi oldu. Bir de sorulara bakalım. kırk üç ne diyor? Hemen şu çizim şeyimi de açayım size. Se puede decir del texto que, metinden şu söylenebilir, deduki, deducirmiş pardon. Metinden şu çıkarılabilir ki los misioneros cristianos destruyeron casi todos los epígrafes. Hristiyan misyonerler hemen hemen tüm yazıtları, epigrafları destruir, e, yok etmek, parçalamak da biliyorsunuz. Bunları parçalamıştır diyor. Hayır, öyle bir bilgi yok. Onlar sadece o epigrafları görmemezlikten gelmişti veya da çok dikkat etmemişlerdi.
En mil setecientos setenta y dos fueron a la isla los misioneros cristianos con los marineros europeos. Öyle bir bilgi yok. Ee, sadece Avrupa e, denizcileri tarafından keşfedildiği söyleniyordu. Sonra verdiği tarihte e, Thor'un oraya gittiğiydi. Ama onun bile tarihi yok. Dolayısıyla bunu da silebiliriz. Se descubrió que los indígenas no habían puesto las estatuas. Keşfedildi ki yerliler heykelleri yerleştirmemişler, koymamışlar. Evet, buydu. Oradaki Rapa Nui yerlileri değil, başkalarıydı koyan. Devam edelim yine de. Thor Heyerdahl escribió varios libros sobre la isla y uno de ellos es Aku Aku. Thor Heyerdahl, um, biraz toparlayalım burayı. Ha. Thor Heyerdahl adı hakkında çeşitli farklı kitaplar yazmıştır ve bunlardan biri Aku Aku'dur. Hayır, öyle bir şey yok. Yani Aku Aku doğru da çeşitli kitaplar yazdığına dair bir bilgi yoktu. La isla recibió su nombre por las creencias de Thor Heyerdahl. Um, adanın adı Thor'un bazı, Thor Heyerdahl'ın bazı um, düşünceleri, bazı inançları yüzünden konuldu. Hayır, öyle bir şey yok. Onu da ilk Avrupa denizcileri koymuştu, değil mi? Dolayısıyla oradaki heykeller yerliler tarafından oraya yerleştirilmedi. Bizim aradığımız cevap. kırk dörde geçiyorum. Según el texto, ¿quién construyó las estatuas en la isla? Zaten epey bir spoiler vermiş oldum galiba. Los mineros produjeron las estatuas en las canteras primitivas de la isla. Adanın ilkel taş ocaklarında e, madenciler heykelleri yapmıştır, üretmiştir. Hayır. En azından madenci olmadığını biliyoruz. Los misioneros cristianos crearon las estatuas para dejar grabados sus mensajes ignorados. Hristiyan misyonerler e, heykelleri yaratmıştır. Ne yapmak için? Kazınmış olarak da hatta kayıtlı bırakmak için neyi? E, işte fark edilmeyen, e, dikkate alınmayan mesajlarını kayıt etmek için, kayıtlı bırakmak için. Oraya kazınmış olarak bırakmak için. Hayır. Los indígenas de la isla hicieron las estatuas para reflejar sus tradiciones.
Um, adanın yerlileri sus tradiciones, geleneklerini yansıtmak için heykelleri yapmışlardır. İşte çeldirici sorunuz zaten bu. Çünkü o kadar güzel uyuyor ki hemen, değil mi? Yani geleneklerini yansıtmak için yerliler yaptı falan. Evet. Çok çeldirici ama hayır. Ne demiştik? Oradaki Rapuniler şu anda oranın yerlileri. Dolayısıyla onlar yapmadı diye şurada bir bilgimiz vardı. Los ante, antecesores de los indígenas de la isla crearon las estatuas por un motivo desconocido. Bu da çok çeldirici. Çünkü burada yerlilerin ataları yaptı diyor, değil mi? Yerlilerin ataları yaptı. Niçin? Por un motivo, bilinmeyen bir sebeple heykelleri oraya diktiler. Bu da çok çeldirici. Çünkü burada e, yerlilerin atalarıyla ilgili bir cümle vardı ama tam tersine onların olmadığını keşfetmişlerdi o yazı ve dil muhabbetinden. La identidad de los que hicieron las estatuas permanece desconocida. İşte bu. Heykelleri yapan kişilerin e, kişilikleri, kimlikleri permanece hala bilinmiyor. Bilinmiyor, bilinmeyen bir şekilde kalmıştır diyor. İşte bu. Evet. kırk dört için de cevabımız E oldu. kırk beşe geçelim. Según el texto, ¿quién dio el nombre a la isla? Metne göre adaya adını kim verdi diyor. Los misioneros cristianos dieron el nombre a la isla. Hristiyan misyonerler adaya adını vermiştir. Los que hicieron las estatuas dieron el nombre a la isla. Adaya heykelleri yapanlar vermiştir adını. Los Rapa Nui dieron el nombre a la isla. Adaya Rapa Nuiler adını vermiştir. Los marineros europeos dieron el nombre a la isla. Avrupalı denizciler adaya ismini vermiştir. Thor Heyerdahl dio el nombre a la isla. Adaya adını Thor Heyerdahl vermişti. Hayır, hemen bakıyoruz. Şurada por un grupo de marineros europeos que sonra da adını değiştirmişlerdi, değil mi? Dolayısıyla hemen şöyle bir inersek tekrar. Bunların hepsini silebiliriz. Ki burada bence çeldirici şu misyoner, Hristiyan misyoner aceleye gelip de buraya basabilirdiniz. Hayır, bizim aradığımız Avrupalı denizcilerdir adını veren.
Devam ediyorum. Según el texto, metne göre se puede decir que, şöyle bir şey söylenebilir. Thor Heyerdahl es el primero que investiga las estatuas misteriosas de, de la isla. Adanın gizemli heykellerini inceleyen ilk kişi Thor Heyerdahl'dir. Evet, böyle bir bilgi vardı. Devam edelim. Los Rapa Nui, los indígenas de la isla, tienen una religión politeísta. Adanın yerlileri olan e, Rapa Nui'lerin çok tanrılı bir dinleri var. Politeista, çok tanrılı din demek. Bununla ilgili hiçbir bilgi yok metnimizde. Los misioneros cristianos fueron a la isla para destruir las estatuas. Hristiyan misyonerler adaya heykelleri e, yok etmek, yıkmak için gitmişlerdir diyor. Hayır, öyle bir bilgi yok. Algunas de las estatuas de la isla no fueron terminadas por falta de recursos. Adadaki bazı e, heykeller no fueron terminadas, bitirilmemişti. Por falta de recursos, araçların yetersizliği veya eksikliği, falta yüzünden. Hayır, böyle bir bilgi de yok. E, araçların yetersizliğinden dolayı diye bir bilgi yoktu. E, terk edilmiş, bırakılmış gibi görünüyordu ama nedeni bilinmiyordu diyordu. Dolayısıyla burada bir neden vermiş oldu ama bu nedenin zaten bilinmeyen bir nedenden dolayı bırakmışlardı. O yüzden araçların yetersizliği diye biz yorum yapamayız. En la isla no había prácticas de minería antes de su descubrimiento. Antes de su descubrimiento, keşfinden önce adada herhangi bir madencilik faaliyeti yoktu. Práctica faaliyet, de minería madencilik. Yo, ha, taş ocakları vardı ama hani madencilikle ilgili zaten herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla hakikaten geri dönüp diyebiliriz ki Thor ilk ilk araştıran kişi Thor'dur diyebiliriz. kırk altı için de E şıkkımız doğrudur. Bu video için de bu kadar. Çünkü bu metni çevirmek epey bir zamanımızı aldı. Bir sonraki derste de kırk yediden devam ederiz. Şimdiden kolay gelsin.